Şevket.
Yok, akıllı ol. Akıllı ol.
Efendim, evin dört yanında kamera var.
Evet.
Bunlar neden takılı? Onunla ilgili bilgi alabilir miyiz size?
Ben Paşabağı Mahallesi'nde oturuyorum. Bu Korukent sitesi ve Paşabağı Mahallesi'nde köşe başlarında esrar ve eroin satan kişiler var. Yani torbacılık eden kişiler var. Bunu defalarca haber merkezine bildirdim. Haber merkezi gelip yani üstünde de yakaladılar. Götürüp savcılığa götürüyorlardı. Savcılık onları 15 dakika sonra tekrar serbest bırakıyordu. Onun için bizim gençlerimiz alışmasın diye kamera taktım. Şu an kameranın dışında satışları falan yapılıyor. Korukent sitesi ve Paşabağı Mahallesi'nde bu iş meşhurdur. Şurada gördüğünüz bir ev vardı. O evin sahibi çocuğu bağımlı olduğu için evi sattı. Şu an arsa. Tamam mı? Karşı komşumuz, şu karşı komşumuz satlık yazmış. O da kaçıyor. Gençleri var. Bizim evimiz yine satlık. Komşumuz burada oturuyor şu anda. Bu konuyu konuşuyoruz zaten kendisiyle. O da buradan göçmeyi düşünüyor. Kiracı zaten. Yani esrar eroin bakımından bu mahallemiz meşhur.
Peki efendim, sizin evde bir köpek cinsi de bulunmaktadır.
Evet.
Onunla ilgili neler söylemek istersiniz?
Yani bu tür insanlara karşı silah kullanmaktansa köpek, kapının önüne köpeği bağlarsın, kaçarlar, korkarlar, sana bulaşmazlar. Yani kendi mallarımızı korumak için burada şu an arabamın durduğu yerde bir tane minibüsümüz duruyor. Minibüsümüzün içerisinde mal var. Mallarımızı korumak için, yani esrar içen bir adam esrarı bulabilmek için ne yapar? Hırsızlık yapar. Diyelim adamın parası var. Bu sefer esrar eroin almak için ne yapar? Bu kafası yerinde değil. Bu sefer bizlere bulaşacak. Yani adam öldürme, hırsızlık yapma, ne bileyim yüz kızartıcı şeyler yapma. O açıdan köpeği o açıdan getirmişim. Yani bizler bulaşmasınlar diye.
Peki size ya da komşunuza herhangi kimse saldırı oldu mu? Yani bu maddeyi kullandıktan sonra kafa hoş oluyor ya.
Yani annesine babasına zarar veren çok oldu.
O sırada.
Bizim kardeşlerimize mesela benim 5 tane erkek kardeşim var. Bir tanesi lösemi olmuş, kan kanseri. Biz de ondan şüpheleniyoruz zaten. Acaba o da zamanında içti, bunlara takıldı içti. Biz acaba bundan dolayı mı oldu diye düşünüyoruz. Bir yıldır biz Ankara'da çocuğun tedavisini görüyoruz. Yani kan kanseri, lösemi hastası.